Merhaba, Otomerkezi'nin değerli takipçileri. Bugün gündeme dair çok önemli bir e, YouTube videosuyla sizlerin karşınızda olacağız. Özellikle Sabah gazetesinden Ufuk Sandık'ın bir haberiyle e, adeta ikinci el otoda ithalat çözümü e, haberiyle adeta e, ikinci el ithalatı ile ilgili toplumda öyle büyük bir e, beklenti ortaya çıktı ki zannederseniz haftaya bu ithalat <laughs> başlıyormuşçasına bir piyasada e, enteresan bir e, görüş birlikleri ya da görüş e, ayrılıkları oluştu. Tabii bu konuyu e, uzun yıllar otomotiv sektörüne e, emek vermiş ve profesyonel olarak e, hem Doğuş grubunda e, yıllarca üst düzey yöneticilik e, pozisyonlarında bulunmuş hem de e, en son e, ülkemizde Opel Türkiye markasının da genel müdürlüğünü yapmış Çağrı Öztaş'la beraberiz. Çağrı Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Otomerkezi YouTube kanalında e, inşallah e, daha sonraki bilgelik ve uzmanlık isteyen e, konularda da sizin görüşlerinize başvuracağız.
Sağ olun, sağ olun. Valla izliyorduk. İçinde ilk defa <laughs> bulunduk. Bakalım. Çok zor soru, sorular gelecek karşıma galiba.
Ya bugün öyle olacak gibi gö- e, görünüyor. E, hakikaten arkadaşlar tabii e, müthiş bir e, algı oluştu. Öyle öyle ki e, bu ithalatın ikinci eldeki fiyat artışını tamamen çözeceği e, ve e, sıfırdaki o stok sorununu da e, bertaraf edeceğiyle ilgili e, bir yargı oluşmuş oldu. Tabii bu e, otomotiv e, tabiri caizse meyve sebze gibi bir ürün değil. Yani biz hadi kasa kasa koyalım, şu sınırdan geçirelim veya işte e, bugün e, kanunu en net işte elektronik eşyadır belki otomotive yakın e, ithalat ihracat anlamında. E, bundan da çok farklı boyutları olan bir e, konu. E, dolayısıyla e, bu ithalatla alakalı öncelikle sizin fikriniz nedir? Kişisel olarak yani bu ithalat e, gerçekten e, otomobil fiyatlarının artışını durduracak bir unsur mudur? E, yoksa e, hayatın normal akışını e, bozup şu anki mevcut markaların ülkede ülkeye yatırım yapmış e, otomobil fabrikaları da var. Bunların da e, canını sıkacak bir haber midir?
Yani siz çok güzel söylediniz. İşte et fiyatları arttığı zaman hemen konuşulur. İşte canlı hayvan ithalatı başlayacak diye ya da işte farklı sektörlerde. Otomotiv çok kompleks bir sektör. Ben açıkçası bu döneme e, ilişkin bir tartışma olduğunu düşünüyorum. E, hani fiyatların oldukça artması, araç bulunurluklarının e, azalması sebebiyle. E, şahsen yani ilk olaraktan söyleyeyim size, çok doğru da bulmuyorum ve gerçekleşeceğini de düşünmüyorum. Sebeplerini yinelemem gerekirse, öncelikle otomotiv sektörü homologasyon içeren, yani Türkiye speklerine uygun araçları üreten ve tüketicilere netice itibariyle bu araçları sunan bir sektör. Çok ciddi bir yerli ekonomi var, üretim var. Şimdi bu çerçevede e, ithalatın açılması demek, tüm bu dengelerin alt üst olması demek. E, bu dengeler içerisinde tabii ki yerli üretimin azalması e, ayrı bir şey ama ithalatla beraber de yurt dışında, özellikle Avrupa Birliği içerisinde ithalat serbest olduktan sonra bir Polonya örneği var.
Evet.
E, İç pazarının e, birkaç sene kendini bulamadığı, alt üst olduğu durumlar var.
Evet.
E, Aynı zamanda çevre bilinci çok önemli burada.
Tabii.
Türkiye'ye getirilen, üretilen araçlar biliyorsunuz Avrupa tip onaylarına uygun. Aynı zamanda çok çevreci araçlar ve biz homologe edilen araçlar bu çerçevede hem ithalat hem üretilen araçlar. İthalatla beraber aslında geriye bir adım atmış oluyoruz. Biz her ne kadar yollardan eski emisyon üreten araçları çekmeye çalışırken bir taraftan da <laughs> ithalatla bunun yolunu açıyoruz gibi bir durum var.
Evet. Kısa tabirle bir otomobil e, çöplüğüne de dönüşebilir yollarda.
Evet, e,
Çünkü gelen otomobillerde her giden de müthiş araba alacak anlamına gelmiyor.
tabii şimdi bu dengeleri ortadan kaldıracak bir sistem yaratmak da için de çok çalışmak lazım.
Çok zor.
Yani iki üç ay fiyatlar arttı diye böyle bir dengeyi, ekosistemi bozmaya çalışmak çok daha büyük zararlar verebilir kanaatimce.
Evet.
O yüzden tabii ki pandemiyle beraber üretimin azalması, Türkiye pazarı içerisinde keza pazar tahminlerinin doğru olmamasından kaynaklı araç bulunabilirliğinin azalmasından kaynaklı bir şey var ama neticede bunlar bence konsolide olacaktır, düzene girecektir.
Evet.
Bu çerçevede de yani şu an bunu tartışıyoruz ama belki üç ay sonra bunu tartışmıyor olacağız diye düşünüyorum.
Evet. Unutup gideceğiz belki de.
Bir de tabii kurların artması da bu süreci tetikledi.
Tabii.
İkisinin beraber olması bu sonucu doğurdu. Bu beklentiyle hem sıfır araç hem ikinci araç alacakların alımlarını ötelemesi bence yanlış bir karar olur.
Çünkü hani farz edelim böyle bir şey olacak olsun ki inanmadığımı söyledim.
Evet.
Bunların planlanması bile çok uzun <laughs> zamanlar alacaktır.
Aylar, yıllar al- alacaktır.
Bunu, bunu çok fazla bence dikkate almamalarını düşünüyorum. Mutlaka şeyler vardır ama ben çok gündemde olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Yani bizim bildiğimiz, araştırdığımız e, kadarıyla çok off the record bilginin bir kısmını tabii burada paylaşabiliriz. E, tabii e, ilgili bakanlıklar bunlarla ilgili bel- belli öneriler tabii alıyor çeşitli S T K'lardan ya da derneklerden ama e, tabii e, baktığınız zaman aslında devlet politikasını otuz bir Ağustos e, günü Ö T V'yi e, artıran bir politika ortada söz konusu. Yani biz edinim maliyetlerini e, baktığınız zaman sonuç itibariyle sıfır otomobile endeksleyerek ikinci elde fiyat buluyoruz bir şekilde. Araba olmasa dahi sıfır otomobil fiyatlarına bakıp fiyatlandırma yapıyoruz. Araba olmadığı zaman evet belki kara borsacılık oluşuyor olabilir. Ama neticede orada bir fiyat var, bir baz bir fiyat var ve bu fiyatı dikkate alarak e, ikinci elde arabalar sıralanıyor. Şimdi baktığın zaman e, evet geçmiş olabilir. Bazı arabalar sıfırı geçti. E, kara borsadan kaynaklı, işte fırsatçılardan kaynaklı bunlar yaşandı. Ama e, buradaki çözümün ithalat e, oluyor olması zaten yani devletimiz bu anlamda bir piyasaya sübvansiyon e, entegre etmek istiyorsa zaten bu Ö T V'yi geri çekerek e, hiç de ülkedeki vergi yani az bir biraz daha az vergiye kanaat edip e, zaten e, bir de trafiğe yenilenmiş sıfır e, kondisyonu tamamıyla e, ülke şartlarına uyan e, her anlamda e, otomobiller sürebilir ve ikinci elde bence bu yöntemle bir yerlerde dengeleyebilir. E, tabii önümüzdeki şu ekonomik e, dönem işte bir haftada Merkez Bankası Başkanı değişti, e, Maliye Bakanı bir hafta içerisinde e, değişti. Yani baktığınız zaman hani ülkenin ekonomik anlamda reformize edildiği bir haftaya da sanki gireceğiz gibi, e, yıllara da gireceğiz gibi görünüyor Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarıyla. Bu anlamda ben de ithalatın e, çözüm e, olacağını, kanayan bir yaraya e, bir şekilde e, parmak basacağını e, düşünmüyorum. Keza böyle bir şey olsa biz bu işi yapan e, insanlar olarak herhalde en çok e, bu ülkelere eli uzanan, oralardan otomobil getirebilecek e, bilgi ve kapasiteye sahip olan bizleriz. Yani aslında burada bir rant varsa o rantı en, en çok elde edecek kişi veya kurum sonuç itibariyle bu sektörün içinde yer alan insanlar bir şekilde çok daha hızlı adapte olacaktır o sisteme.
Tabii tabii.
Ama ben de bir çözüm olacağını düşünmüyorum.
Tabii ki yani devletin en önemli görevlerinden bir tanesi de piyasayı takip etmek. Bir takım görüşmeler mutlaka yapılmıştır, fikir almalar ama Bu netice itibariyle her an yapılan, her dönem yapılan şeylerdendir. Dediğim gibi yani bu çok hassas bir denge. Bu ekosistemi bozulması tüm dengeleri şey yapar, etkiler. O yüzden de çok çabuk karar alabilecek bir süreç değildir. Bu gibi dalgalanma, fiyat dalgalanmalarının olduğu dönemlerde marjinal karar almaktan ziyade farklı tool'larla, farklı araçlarla bu piyasalar çok kolay regüle edilebilir, düzenlenebilir. Dediğiniz gibi yani bunu belki birkaç hafta sonra hiç konuşmuyor olacağız.
Evet. Ee, ben de gündemden e, çok çabuk çıkacağını düşündüğüm konulardan bir tanesi ama tabii e, biz bu konuları yine kanalımızda sizler için takip edeceğiz. Var mı Çağrı Bey eklemek istediğiniz bu konuyla alakalı?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere arkadaşlar.